Çöp topluyorum, çöp. Oğlum 6-7 aydır boş. Kime gidiyorsa iş vermiyorlar. Tamam mı? Çeksin çalışsınlar, işsize iş bulsunlar. Bak işsize iş bulsunlar. Ben gece bir küflü gecekondunda yaşıyorum. İşsize iş bulsunlar. Çok fena şiddetliyim. Şu çocuğuma iş bulsunlar bir. Gitsin inşallah bu ya, bitsin.
Hoca emekliyim. 20 sene oldu. 17.500 lira para alıyorum. Geçinemiyorum. Yalnız Ekrem İmamoğlu lütfen bıraksınlar. Yeter artık. Adam boşu boşuna Fuzuli bugün babasını, oğlunu mahkemeye çağırdılar. Bunlar hep yanlış şeyler. Bunlar bu hükümete yakışmaz. Vatandaşı rahat bıraksınlar. Seçim yapsınlar. Kazanırsa yine gitsin otursun koltuğunda. Kazanamasa da çekilsin emekli olsun.
Her şey zamanında seçimle geldiyse seçimle gitmeli. Bura onun evi değil, hiçbir şey değil. Türkiye'de ona seçilme hakkı verdiler, seçildi, başa çıktı. Şimdi yeni gelen çıkacak. Seçim istiyoruz. Başka hiçbir şey değil. Hak, hukuk, adalet yeter artık. Gerçekten yeter.
Ben en fazla da Devlet Bahçeli'ye söylüyorum. Niye söylüyorum? Kirayı konuşmuyor.
C H E.
Pahalılığı konuşmuyor.
Canlı yayın test prova.
İnsanlar aç konuşmuyor.
H E E test prova.
Emekliler az paralıyor, onu konuşmuyor. Anca geçen sene HDP ile uğraşıyordu.
Canlı yayın test prova.
Şimdi de CHP ile uğraşıyor.
Canlı yayın test 1 2.
İlla ki siyaset yapınca birileriyle düşman mı olmak gerek?
Sunucu
İnsanca uğraşsınlar. Bak adamın dedesini, torununu bile mahkemeye çağırıyorlar. Ben bu yaşıma geldim, böyle bir şey görmedim.
C E.